Selamünaleyküm. Kıymetli delikanlılar, bugünkü dersimiz sadece sizin için. Ee, bir kadını mı dinleyeceğim diye de düşünmeyin. Ee, çünkü diğer videolarımda da olduğu gibi e, bütün metinleri eşimle hazırlıyorum. Bunda da biraz daha fazla yardım aldım diyebilirim yani. Ee, sizin de şimdi evliliğe yönelik bir takım endişeleriniz var. Ee, mesela evliliğin maddi ve manevi ağır yükünü taşıyabilecek miyim? Değil mi? Ee, özgürlüğüm kısıtlanabilecek mi? Kısıtlanacak mı? Ee, ailemin isteklerine cevap vermekte yetişebilecek miyim? Ee, ya da ailenin, ailemin yönetimine hakim olabilecek miyim gibi bir takım endişeleriniz var. Ee, şimdi biz bu dersimizde e, bu endişelerinize e, faydalı olabilecek, endişelerinizi gidermenize faydalı olabilecek bir takım ipuçları vereceğiz değerli genç kardeşlerim. İlk önce şuradan başlayalım ki e, evliliğe adım atmakla ahiret mutluluğunuzun yarısını garanti altına aldınız. Çünkü evlilik sizi e, harama düşmekten, günahtan, israftan, e, zamanı boşa geçirmekten koruyacaktır. Evlenen dininin yarısını tamamlamış olur. Hadis-i şerifinin müjdesini de unutmayalım. Evet sevgili gençler, evliliğin sorumluluğu ağırdır. Ancak e, unutmayın, e, artık bir takım arkadaşınız var. Artık bir sağ kolunuz var. Artık beraber ağlayıp beraber güleceğiniz bir gönüldaşınız var. Öyleyse bu demektir ki hayat mücadeleniz daha kolay ve daha zevkli olacaktır. Ve sevgili gençler, evlilik elbette ki özgürlük alanınızı kısıtlayacaktır. Bu muhakkaktır. Çünkü siz özgürlük karşılığında huzuru ve sorumluluğu satın aldınız. Lakin endişelenmeyin. Sabırlı olursanız özgürlüğünüzü yavaşça geri kazanacaksınız. Eşinizin size olan, eşinizin size güvenmesi, aranızda sağlıklı bir iletişimin olabilmesi için biraz zaman gereklidir. Başlangıçta e, endişeli olmasını doğal karşılayın. Evet sevgili gençler, bir başka e, vereceğimiz ipucu da şudur ki, e, otoriteyi sağlamak için fiziksel gücünüzü kullanmayın. Sert konuşmayın, bağırmayın, şiddete asla başvurmayın.
Ailesini sevgiyle yönetemeyenler güç kullanmaya başvururlar. Unutmayın, Allah'ın adını kullanarak onlara emanet aldınız. İncitirseniz onun sahibi de incinir. Unutmayın, şefkatli bir babanın kızını emanet aldınız. Kırarsanız onu da kırarsınız. Sizin de kızlarınız olacak. Allah intikam sahibidir. Kırdığınız yerden kırılır, incittiğiniz yerden incinirsiniz. Ve sevgili gençler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize söylediği gibi, tavsiye ettiği gibi öfkenizi yutun. Öfkelenirseniz kaçın, uzaklaşın. Öfkeliyken söylediğiniz hiçbir sözü geçerli saymayın. Eşiniz ve çocuklarınızı devamlı bir şeyler isteyen ve sizi de o isteklerini karşılayan biri gibi görmeyin. Biraz sabırlı olun. İleride yetki ve sorumluluğu paylaşacaksınız. Evet sevgili gençler, ailenizin güzel davranışlarını, iyiliklerini ödüllendirin. Kusurlarını görmezden gelin. Affetmek büyüklüktür. Kibarlık ve nezaketin en kıymetli güç olduğunu asla unutmayın. Ve size vereceğimiz son ipucu şudur ki değerli gençler, ailenizde de sözünüzün geçmediğine dair fikre, acele bir fikre kapılmayın. Biraz zamanı bırakın. Evliliklerin on beş yılda ancak kemale erdiğine dair istatistikler var. Sabırlı olun. Eğer gençliğinizde sabırlı olursanız ileriki yaşlarda daha rahat edeceğinizi göreceksiniz. Evet kıymetli delikanlılar, bu tavsiyelerimiz sizler içindi. Bu videoyu izlediyseniz eş başkanlık mı, diktatörlük mü adı altında aile yönetimi ile ilgili bir ders videomuz daha var. Onu da izlemenizi yine tavsiye ediyoruz. Ve son olarak diyoruz ki Allah umduklarınıza nail, korktuklarınızdan emin eylesin. Allah'a emanet olunuz.